Selamlar gençler ve kendini genç hissedenler. Mavi kartla ilgili bir sürü soru gelmiş. Hocam bu mavi kartı bize anlatır mısınız? Kendi tarzımla, kendi üslubumla anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ki şahsım mavi karttan çok haz etmem. Bugün bana iki seçenek sunulsa, hocam mavi kart mı 81A mı deseler ben 81A'yı tercih ederim. Sürecin çok daha hızlı olduğunu, Almanya'da işlerin biraz daha kolay olduğunu düşünüyorum 81A'da. Nedenini şimdi zaten videonun ilerleyen dakikalarında konuşuyor olacağız. Tabii ki de mavi kartın kendine göre artıları var, kabul ediyorum. Ama ben şahsım olarak bu tamamen kişisel fikrim, 81A'nın çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hadi mavi karta geçelim. Neymiş bu mavi kart, mavi kart dedikleri şey? Biraz bununla ilgili sizinle sohbet edelim. Siz de fikriniz varsa videonun altına zaten yorum yapar, benimle paylaşırsınız. Mavi kart sizin aslında AB ülkelerinde Almanya'dan alınmış bir mavi kartta Almanya'da çalışmanıza olanak sağlayan, ülkenin ekonomisini güçlendirmek adına verilmiş özel bir izin. Bu mavi kart sayesinde siz nitelikli bir bireyseniz, niteliğinizi kanıtlayabiliyorsanız mavi karta başvuru yapıp Almanya'ya gidebiliyorsunuz. Birçok avantajı var. Nedir bu avantaj? En büyük avantajlarından bir tanesi bir kere oturum hakkınızın çok kısa sürede olması. Yani B1 Almanca bilen biri 21 ay içerisinde kalıcı oturuma başvuru yapabiliyor. B1 Almanca bilmeyen biri 33 ay içerisinde kalıcı oturuma başvuru yapabiliyor. Aynı zamanda aile bireylerinizden dil istenmiyor. Ki 81A'da da öyle aslında. Bazı meslekler dışında tır şoförlerinin ailelerinden A1 isteniyor. Diğer mesleklerde de istenmiyor. Yani burada kıyasladığınız zaman mantık aynı kapıya çıkıyor. Aynı zamanda mavi kart diğer AB ülkelerinde geçici olarak çalışmanıza müsaade ediyor. Ama geçici olarak bakın. Eğer başka bir ülkede çalışmak istiyorsanız, mavi kartı kullanmak istiyorsanız o ülkenin mavi kart prosedürlerine sahip olmanız gerekiyor. Diğer türlü buna çok izin verilmiyor. Bu önemli bir kriter, önemli bir detay. Mavi kartın olmazsa olmazı maaş arkadaşlar. Yani siz nitelikli bir bireysiniz. Yıllık 48.300 euro bir maaş teklifi aldınız. O zaman mavi kartla Almanya'ya gidebiliyorsunuz. Bazı çok aranan meslekler var. Sağlık alanı gibi, IT uzmanlığı gibi. Burada toplam tutar 2025 yılı için 43.800 oluyor. Birinde 48.300, birinde 43.800. Arada çok bir fark var mı? Bence çok bir fark yok. Başvuru için bazı belgeler, bazı şartlar gerekiyor. Ne bu? Bir kere diploma. Yani denkliğinizin olması gerekiyor. İş sözleşmenizin mutlaka olması gerekiyor ve maaşın çok detaylı yazılmış olması lazım. Pasaportunuz, biyometrik fotoğrafınız ve ben şahsi nacizane tavsiyem mutlaka bir motivasyon yazısının da olması gerektiğini düşünüyorum başvuru evrakları arasında. Özellikle işverenle aranızda imzaladığınız anlaşmada maaş çok belirgin, net bir şekilde yazılmalı ve tutar eksik olmamalı. Bir sent dahi. Çok önemli bir kriter daha var. Alınan eğitimle başvuru yapılan işin birbirine uyumlu olması gerekiyor. 81A ile aralarındaki farklardan bir tanesi de bu.
81A'da alan dışı bir işte çalışabiliyorsunuz. Mavi kartta başvurulan işle alınan eğitim birbiriyle mutlaka uyumlu olmalı. Ve yıllık maaş sınırı çok önemli. Bu iki kriter dikkat edilmesi gereken kriterlerden. Bir diğer merak edilen konu, özellikle son dönemde çok fazla gündeme gelmeye başladı. Bu yeni hükümetle birlikte bir de. İş değişikliği. Mavi kartta bir yıl içerisinde iş değişikliği yaparken yabancılar şubesine başvuru yapmak zorundasınız. Bildirmek zorundasınız. Hatta izin almak zorundasınız. Sonraki iş değişikliklerinizi de yabancılar şubesine bildiriyorsunuz. İzin almıyorsunuz bir yılın sonunda. Bildirim yapılıyor ama ilk bir yıl mutlaka bunun için izin almanız gerekiyor. Yani ben işimi değiştirmek istiyorum. Böyle bir iş buldum. Bu işe geçiş yapabilir miyim diye yabancılar şubesinden izin almanız gerekiyor. İzin almakla bildirim yapmak arasında fark var. Bunun için yabancılar şubesi o yeni bulduğunuz işin kriterlerine bakıyor. Aldığınız eğitimle uyumlu mu? Alacağınız maaş mavi kart şartlarına uyuyor mu? Buna onay da verebilir, red de verebilir. Bu konuda yabancılar şubesi kararı tamamen kendisi veriyor. Yani size kesin onay verecek diye bir şey yok. Red verme olasılığı da var. Ve yabancılar şubesinden onay almadan yeni işe geçmek çok riskli. O eski işten çıkıp yeni işe girme süreci arasındaki planlamayı doğru yapmanız lazım. Yoksa kartınız iptal edilir. İlk 12 aydan sonra işler biraz daha kolaylaşıyor. Yeni bulduğunuz işin mavi kart şartlarına uyumlu olması durumunda gidip o işte zaten çalışabiliyorsunuz. 2013 öncesi başvurularda 2 yıl şartı vardı. Şu an 1 yıl şartı var. Mavi kartta gelen en büyük sorulardan bir tanesi de alan dışı çalışma. Özellikle alınan eğitimle dediğim gibi az önce de yapılacak işin birbirine uyumlu olması lazım. Bunu nasıl örnekleyebilirim? Mühendislik diplomanız var. Mühendislik alanında bir işte çalışmanız gerekiyor. Mühendislik diplomanızla gidip bir restoranda müdürlük yapamazsınız. Buna izin vermezler. Eğer bu tarz bir işe geçmek istiyorsanız o zaman vize türünüzü değiştireceksiniz. 18B ya da 81A yapacaksınız. Ama bu aşamada da mavi kartın vermiş olduğu avantajlardan vazgeçmeniz gerekecek. Mavi kartın var ve işsiz kaldın. O zaman ne olacak? 3 ay içerisinde iş bulmak zorundasın. İşsiz kaldığın an bunu yabancılar şubesine bildirmen gerekiyor. Bu süre zarfında sana işsizlik yardımı yapmayacaklar. Aynı zamanda sağlık sigortanı ve geçineceğin, nasıl geçineceğini belgelendirmen lazım. 3 ay içerisinde yeni bir iş bulamazsan kartını %90 ihtimalle iptal ederler zaten. Ve ülkeden çıkmanı isterler. Yine söylüyorum, tekrar söyleyeceğim. Yeni bulduğunuz işin mavi kart kriterlerinde olma zorunluluğu var. Ve mavi kartın en sevilen yanlarından bir tanesi, dediğim gibi ailenizi birlikte götürebiliyorsunuz. Ailenizden dil istenmiyor. Çocukların öyle herhangi bir dil zorunluluğu yok. Aynı zamanda eşiniz Almanya'da hemen çalışmaya başlayabiliyor. Yani siz mavi kart sahibisiniz. Ailenizle birlikte Almanya'ya gittiniz ve eşiniz orada hemen çalışmaya başlayabilir. Blue Card'ın en sevilen avantajlarından bir tanesi de eğer B1 Almanca biliyorsanız 21 ay içerisinde kalıcı oturum, B1 Almanca bilmiyorsanız da 33 ay içerisinde kalıcı oturum hakkı tanıyor size. Şey çok soruluyor. AB mavi kart aldım Almanya'dan. Gidip başka bir AB ülkesinde çalışabilir miyim?
Kısa süreli çalışabilirsiniz. O ülkenin mavi kartına sahip olmanız, o kriterlere sahip olmanız gerekiyor. Yeniden bir başvuru gerektirir. Eğer değiştireceğiniz iş AB mavi kart şartlarına uyuyorsa bir problem yok. Değilse büyük sıkıntıya düşersiniz. O yüzden AB mavi kartta dikkat etmeniz kriterlerden bir tanesi, belki de en önemlisi maaş. Aklıma gelenler bunlar. Paylaşmaya çalıştım sizinle. Yine bu konuyla ilgili sorunuz olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. AB mavi kart mı, 81A mı? Bence 81A. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.